Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler FIFA Mobile oynuyoruz. Gördüğünüz gibi takımımız yüz beş iken yetmiş iki kim ya? Önceki bölüm Neymar'ı falan transfer etmiştik ama bugün paket açılımı falan yapmayacağız arkadaşlar. Bugün Süper Ligimizle maçlar yapacağız arkadaşlar. Hemen pazar diyorum. Ben burada transferlerimizi yaptım. Bakın burada bir sürü şeyler var. Muslera'yı şu üçü de alınacak. Hayır, tüm oyuncuları bir alalım. Bunlar şimdi transfer ettiğimiz değil. Gelir gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, bu aralar hiç abone olmuyorsunuz. Valla. Abone olmanızı rica ediyorum. Evet, şimdi bu, bu güzel formasyon arkadaşlar. Böyle bir oynarız. Şimdi santrafor kimimiz var? Ben kim? Heh, Mauro Icardi. Arkadaşlar Mauro Icardi. Arkadaşlar ben de diyorum Galatasaray'dan neden kart yok? Ben de hala Paris kartıymış demek ki. Lucas Torreira var. Delali'yi bir koyalım. Diğer M o Mertens gelmiş miydi? seksen dört Mer-, Mertens gelmemiş. Defansif orta sahamıza hemen Lucas Torreira'mızı koyalım. Arkadaşlar Galatasaray'la e, daha fazla oluyor görüyorum. Biliyorum da. Ama Beşiktaşlı da var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu Torreira paketten çıkmış. Şimdi kalecimiz Muslera olacak tabii ki de. Muslera'yı bir koyalım. Stoper de almıştım ben, geldi mi? Nelson falan. Nelson. Bak burada kaç tane Nelson varmış. Ben gittim bir de aldım ya. Evet arkadaşlar. Sağ kanat almış mıydım? Almıştım ben, hatırlıyorum. Ama bunu sağ beke koyacağız. Evet arkadaşlar, sağ bekimizi koyalım hemen. Nerede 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 nerede? Osayi Samuel. He, tam sağ kanat.
Aşağı indir. Stoper yok. Sol kanat. Kerem Aktürkoğlu'nu almıştım ben yetmiş beş. Gel. Arkadaşlar bakalım gelmişler mi? Weghorst'u almışız. Geldi Weghorst. Aga be, Weghorst'u nereye koyacağız? Ben yedeklerde de oynamıyorum. Arkadaşlar o zaman biz hangi formasyonu yapalım? Bak şu yapalım. Saçma biraz ama. Hı. Sen orta sahada olacaksın. Ee, böyle arkadaşlar. Defans. Markaj Nelson. Nelson'lara bir basalım iyice. Arkadaşlar ne yapacağız? Ben onların gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bakıyorum gelmiyorlar. Nedense şu Nelson'u çıkart. Var bize. Oliveira lazım olacak. Kerem lazım olacak. Biz o sırada yine transferlere bakalım. Ne lazım bize? Ee, evet, iki stoper lazım. Ee, bir orta saha lazım. Yani iki orta saha, bir Weghorst'u neden koymadık? Hemen şuraya Weghorst'u yapıştıralım. Nerede Weghorst? Arkadaşlar bu arada e, takastan şey alacağız biz ama e, ucuz artık oyuncudan. Bir güç basalım. Kimler var? Uzun pas. Yok burada bizim Süper Lig'den, burada da yok. Top sürme. Tamam. Başlayalım. Osayi Samuel'e Neymar falan basıyoruz ama seksen dokuz Neymar. E ya bu ne ya? Maçmış full. Evet arkadaşlar basmaya devam ediyoruz valla. Paralar gidiyor. Paralar gidiyordu. Yeter.
Evet arkadaşlar, geldi bir oyuncu yine. Bakalım Oliveira alınmış. Hemen Oliveira'yı da kadromuza ekleyelim. Sonra da arkadaşlar maç yapacağız. Kaçtı Oliveira? Ya çıkmıyor. Neyse oyuncular diyelim. Gen pozisyon gen gen. Neyse arkadaşlar. yetmiş dokuzlara gidiyorum lan, yetmiş dokuzlar. Hmm, Joao Pedro.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar mal gibi ses çıktı. Heh. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Oliveira. Neymiş? Meo. Aa, biri daha geldi arkadaşlar, ya da pazardan biri mi satıldı? Kesin Kerem geldi. Bakalım, evet. Evet arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu'nu da aldık. Hemen buraya Kerem Aktürkoğlu'nu yapıştıralım. Ee, bakalım şöyle bir arkadaşlar bakıyorum ama e, stoper lazım, bir tane de orta saha. Biz almıştık ama kim almış? Ha, Oliveira. Evet arkadaşlar bakıyorum. Böyle ne kadar M O'muz varmış be. M O O var. Abi Oliveira nerede ya? Ben bu Oliveira'yı bulayım geleyim. Arkadaşlar beş saat oldu bulalı. Hemen Oliveira'yı da koyduk kadromuza. seksen altı gen. Special kart alamıyorum çünkü param falan azalır diye. Bakalım. Hemen iki tane de stoperimiz. Ya arkadaşlar şimdi biliyorum haksızlık oluyor Fenerbahçelileri, Beşiktaşlıları ama harbiden öyle olmuş ya. Ne yapalım? Arkadaşlar stoperlerim biz halledeceğiz. Ee, arkadaşlar bir maç santraforda Icardi olacak. Diğer iki bölümde Fenerbahçe'den Joao Pedro olacak yani. Sonra yani bu maç sadece daha bölüm bir diye daha Mertens geldi mi lan?
Heh, bitmiş. Ana arkadaşlar, Galatasaray gol atmış. Bakın. Evet arkadaşlar, doksan artı altıda kim atmış? Mertens atmış. Ha. Tamam, ben tekrar arkadaşlar nerede kalmıştık? Mertens'i arıyorduk. Dur, biz Mertens'i almıştık lan. Şöyle Dele Alli'nin şuradan bakacağım. M M O O. Abi hayır ya. Ben bir daha Mertens'i mi arayacağım arkadaşlar? Bu ne? Durun ben geliyorum. Arkadaşlar stopere Zalai, Salai ile Serdar Aziz'i aldım. Mertens bu arada gelmiş. Bakın. Burada ikisi. Yani şüphelenmeyin. Şimdi Beşiktaş kaç kişi var kadromuzda? Bir mi? Abi oluyor mu hiç şimdi? Oluyor mu hiç? Trabzonspor arkadaşlar. E, yapmayacağım maalesef. Ya, şey demek istiyorum arkadaşlar. Neden yapmayacağım söyleyeyim mi? Yani o üç büyüklerin arasında çok olacak bir takım gibi değil ya. Yok öyle değil de şimdi yani yıldızla, dünya yıldızları var burada. Trabzonspor'da çok olmadığı için dünya yıldızı koyamıyorum. Mesela evet arkadaşlar, ben bir defterimi neyse arkadaşlar, çok lazım olmayacak defter. Ee, gol sayılarını falan yazacaktım. Diğer bölüm arkadaşlar, bu bölüm hiç güzel olmayacak. Dur geldim bizim oyuncular. Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar bunlar gelene kadar ben biraz bir e, şu karşı atak maçları falan oynayayım. Sonra şu yıldız biletinde bir tane paketimiz falan da olur. Durduruyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Şarjım azalmaya başladı ve gelmişler arkadaşlar. Serdar Aziz ve Zala, Salahi, Atilla Salahi geldi. Hemen onları da defansımıza yerleştirelim. Onlar Serdar Dursun. Şimdi diğer stopere de Atilla Salah'ı koyduk mu bu iş bitmiştir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda maç yapamadık ama kadromuzu kurduk. Diğer bölüm maç yapacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz.